Sana bir hediye gelmiş.
Mertcan Bahar bak bu tespit haneleri gibidir. Dertler çektikçe yenisi... Umarım silah çekmesinler bir anda son cümlelerim gibi.
Alo.
Bitti dersin sevinirsin işte O zaman.
Efendim.
İstikoz sen bitti sandın dediğin asıl şimdi başlıyor.
He, daha değil de haber vereceğim ben sana.
Beyler.
Bu ne kanka?
Gök lan numara gözükmesin bir dakika.
Oğlum çok güzel.
Arayacağım.
Gökolaf'a.
Kimden bu?
Şimdi. Heh.
He?
Abi selamlar.
Layısikos teşekkür ederim abi çok güzel. Keyfi bak.
Adamın haberi yok.
Ne haber abi, nasılsın?
Çok
Sağ olasın abi, şu an canlı yayındayız.
Eksik olmayın abi.
Selam söyleyebilirsin istersen. Hangi kamera çekiyor? Şuradan bir kamera çekiyor muhtemelen. Okey. Gökolaf abimiz.
Yayına verelim.
Yayına verelim. Testo var yanımızda abi. Senin hakkında sağ olsun iyi şeyler söyledi. Konuşturmak istedik bir de sizi.
Ya darladılar zorla. Konuşturmak için.
Evet yani yılların beklediği an bugüne nasipmiş o zaman.
Evet. Görüntüyü verebiliyoruz mu?
Görüntüyü nasıl verebiliriz kanka biliyor musun?
Görüntüyü veremezsin. Verebilir misin?
Şöyle kamerayı ben böyle <laughs> yansıttım ama onu görmezsin.
Aynen.
Onu görmezsin.
Yok, izleyiciler için diyorum, ben görürüm de.
Sesini duyar. Aa, telefon numarası.
Yok yok gözükmedi.
Ya.
Kanka tamam.
Aman aman reis aman.
Şu an ekran kaydını mı alayım?
Numarayı kaydedersen isim olarak.
Tamam, dokunmazsan bir şey olmaz kanka.
Tamam.
Şöyle dursun. Okey. Evet.
Var mı ne amına koyayım?
Sesin gidiyor zaten ya. Yaklaştırırsın mikrofona.
Yani inşallah pire işem anısından
Yok öyle bir şey yok. Israrla doğrusunu söylüyorlar da ben de dedim böyle bir şey yok da.
Onu bana okullarda soruyorlar ya. Abi ya, tadı nasıldı falan diyen oluyor umarım.
Yani o kadar topluluk içinde de utanç verici. Ya ben onu zaten bir yani espri olarak söyledim de çok ciddiye alıyor işte sosyal medyadaki insanlar.
Ya senin dediğin her şey ciddi alıyor. Bizim zaten ana sınıf arkadaşı olduğumuzu falan sanıyorlar kanka.
Ya sosyal medya işte yapacak bir şey yok. Sen bu saatte uyurdun normalde.
Vay. Oğlum bunlar
Yok yani vücutçu adam erken uyur.
manitaymış lan bunlar.
Yo yo.
Bu ne ya?
Tuna'ya video çekiyorduk. Tuna'nın videosu vardı o yüzden. Ben de açamadım telefonu zaten. Ebo'nun aradığından haberim vardı. Çocuklar yazmış da.
Ne, siz tanışıyor musunuz?
Yok, ilk defa tanışıyoruz.
Yok hayır, bana bizimkiler yazmış yayını izleyen çocuklar o yüzden.
Valla ben...
Abi bir uzatmaya gerek yok.
Yok.
Bitirin bu kırgınlığı. En yakın zamanda da bir araya gelin.
Bak-
Bir Gökolaf ziyaret gelsin, bitirin bitsin muhabbet ya.
Spesifik.
Hadi hadi, evet.
Duyamıyorum bir saniye.
Bunun sözünü versin.
Onu Kanalında yayınlayın.
Bunun sözünü ver abi.
Benlik bir şey yok. Bak çok darladılar. Yok arayalım edelim falan filan. Tamamen bu adam başından çıktı.
Reis şimdi ortada spesifik zaten hani insanların sandığı gibi böyle bir kaotik bir durum yok.
40 defa dedim ama.
Yani onların hani insanların sizin de tahmin ettiğiniz gibi böyle spesifik çok kaotik bir durum yok. Hani bizim Tayland'da zaten hani tanışmamız, o da kendisi de katılacaktır. İşte Mart ayıydı herhalde sanırsam. Mart mıydı?
O kadar net hatırlamıyorum da kıştı sanırım.
Ya işte İşte Şubat Mart'tı. Hani bizim zaten görüşmeye kesişimiz de Eylül falan, hani 6-7 aylık bir süreçti. Hani o süre zarfında çok güzel vakitler geçirdik zaten. Beraber içerik ürettik. Çok makara şeyler de yaptık, ettik, güldük, eğlendik. Ama günün sonunda çok fazla uyumlu olmadığımızı düşündüğümüz için hani öyle bir sekanslar kaydı.
Hayır uyumlusunuz abi. Hayır uyumlusunuz. Buna inanma. Hayır uyumlusunuz. Ne zaman bir araya geliyorsunuz abi? Biz insanlar görmek istiyor. Bak herkes duygulanmış.
Ben yayında da dedim, ben kimseye zaten kapımı kapatmıyorum.
Tamam, ne zaman ziyarete gideceksin?
Vallahi ya adamı da darlamayalım şimdi. Ya
Abi sen seni darlamak mı oluyor? Ne zaman gelsin seni ziyarete?
Ya yok.
Misafirin gelecek.
Darlamalık bir şey. Ya dediğim gibi darlamalık hani bir durum da yok. O Tayland da biliyor yani.
ben sana zaten
Kaotik bir durum yok zaten ortada. Hani böyle hani
E tamam o zaman abi biz niye aradık adamı? Barışmış. Abi sen olsun, siz yine beraber bir fotoğraf verin bizim hatırımıza ya. Abi 70 bin kişi izliyor. Aradık seni Gök abi. Sen de bizi kırma. Ne zaman gelsin yana Taylan abi? Veya burada görüşün, fark etmez.
tamam. <laughs> Tamam o zaman Tayland'da biz onu zaten şey yaparız, ayarlarız hani.
ben bir şey araya gireceğim. Bundan 3-4 ay önce ben onun kanalına konuk olmayı teklif ettim.
Hı.
Yayında da dedim. O sadece o zaman programa uygun değildi.
Artık uygun.
Biraz hafif soğuk baktı. Nasıl desem yani.
Ya ben açıkçası o zaman hani Tayland'a da dediğin gibi hani böyle video veya hani fotoğraftan ziyade hani bir şey oturup konuşulacaksa hani bizim karşılıklı oturup konuşmamız hani mesela böyle tabii Ebo sağ olsun hani böyle bir şey şimdi hani vesile olmuş oldu belki de
Öyle şey dedim.
Problem yok abi.
atıyorum ama hani onun dışında hani böyle daha çok oturup karşılıklı konuşmak taraftarındaydım. Hani o öyle olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden hani hani böyle daha çok hani ekran karşısında değil de daha çok hani birebir karşılıklı oturup.
Yok yanlış. Olur abi. O zaman abi yakın bir zamanda senin videona konuk oluyor. Senden gün ve tarih bekliyor Taylan.
Tamam.
Hala aynı fikrinde.
Geri kalanın hani Tayland'da zaten hani şey yaparız senle böyle.
Abi çok teşekkür ederiz. Bir tanesin.
Ebo Show buna da tanıklık etti ya.
Aynen öyle. Yayındakilere bir şey söylemek istiyor musun abi mikrofonda?
Helal olsun.
Herkesi seviyoruz ya. Herkese selamlar.
Duydunuz beyler.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Abi herkese selam.
Aleykümselam.
Abi sen bir şey söylemek. Abi bu adamla da barış ya.
Ha ben de bir sorun yok canım.
<laughs>
<laughs> Ben barışmam. <laughs> Eyvallah, selamlar, saygılar.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim bizi kırmadığın için.
Kim o ya?
Sağ olasın abi.
İyi yayınlar, görüşürüz.
Kusura bakma ya bunların şeyine. Şey yap.
Yok abi, adamlarımız iyi bizim ya.
Tamam.
Tanıştık bak ne kadar samimi olduk, gördün mü? 10 numara adammış, suç sendeymiş. Abi görüşürüz, Allah'a emanet.
Ne yaptın sen de?
Kanka Mertcan gidiyor.
Suç sendeymiş birader, adam ne kadar tatlı bir adam ya. Öyle değil mi? Ben mi yanlış gördüm?
Kanka ikimizde de suç muç yok aslında. O da onu...
Sende varmış biraz, varmış, ben anladım. Artık biraz kırgın sana.
Kimdi Edo?
Sen işlemişsin.
İbo.
<laughs> Edo ne abi?
Değil, Edo değil mi?
Ebo.
Ebo.
<laughs> Abi abi bir o eksikti, söyle abi.
Kanka biraz da modum düştü benim. Tamam mı?
Aha. Sen yokken biz çok eğlendik, yemin ederim.
Ben asiktir.
Allah belamı versin.
Tamam o zaman beni salın gideyim amına koyayım.
Ya abi o 3000 liranın hakkını vermek lazım. Bir daha burcunu gösterir mi? <laughs>
Ne 3000 lirası verdin, bir sik vermedin ki bana amına koyayım. Hani nerede?
Tamam, yayından sonra vereceğiz abi.
Hani nerede?
Numarayı kimden buldunuz şeyi?
Ati attı.
He, onlar şey mi? Ahbap mı?
Ebom sen bana bu tespihi Layık hediye etmiş de bunun içindeki ne?
Bilmiyorum, Ati attı ne bu?
Bilen var.
Ver bakayım. Ver bakayım kanka.
Kanka bunun içinde bir böcek var hepsinin içinde.
Kanka karıncayı öldürüyorlar.
Ha?
İçine koyuyorlar.
Niye?
Yakıyorlar. Ben şaka yaptım.